Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram aktif takipçi kasmasını göstereceğim. Arkadaşlar ben böyle bir hesap açtım. Gördüğünüz gibi. Aa, bunu sizlerle büyütebiliriz. Yani inanıyorum. Arkadaşlar şöyle bir profil resmi yaptım işte. Daha arkadaşlar işte kaç günlük, daha beş günlük hesap gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi nasıl kasacağız? Ben size göstereceğim size. Geldiniz arkadaşlar buradan. Arkadaşlar ilk önce tüpçü Fikret'ten kasacaksınız arkadaşlar. Yani tüpçü Fikret'ten kasmayan yoktur yani. Eskiden çok aktifti. Yorumları iki binden aşağı düşmezdi. Bu aralar biraz düşük, nedenini anlayamadım. Arkadaşlar geliyorsunuz. Çok basit. O yazıyorsunuz arkadaşlar. O O İsteyen G T kasın arkadaşlar. Ben G T kasmıyorum şu anda. Beğeni kasıyorum. Diyelim arkadaşlar. Bastırırız arkadaşlar böyle. Ondan sonra gelin buraya. Çağrı. Çağrı Tanrı'ya gelin. Gördüğünüz gibi buradan da kasılmaz arkadaşlar. Depremle ilgili. Arkadaşlar ben de İzmir'deyim. Hissettim bayağı çok kötü depremdi yani. Allah ölenlerin Allah rahmet eylesin. Ee, Çağrı Taner'e geliyorsunuz arkadaşlar. Alt inelim. Hmm. Şöyle bir posta girelim bir tane. Arkadaşlar geleceksiniz buraya. G T G T G T O O O. Arkadaşlar yapıştıracaksınız böyle. Ondan sonra buraya gelin arkadaşlar. Miza. Aa, patlıcan miza. Girin buraya. Bu da aktif bir sayfa arkadaşlar. Yani güzel yürüyor hesap. Buradan arkadaşlar postu beğenin. Bu N G L G T O'lara yapıştırın. Burada arkadaşlar beğenenleri takip edin bu şekilde. Ee, arkadaşlar e, saatte kırk elli kişi takip edin en fazla. Bakın ben engelledim. Çünkü daha yeni takip etmiştim. Ee, engelledim arkadaşlar şu an. Ee, bu şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, postunuzda en fazla on beş etiket falan olsun. Ya aslında beş de arkadaşlar. Normal e, düşük hesaplarda on on beş koyun. E, G T geri takip gibi. Buradan da çok fazla geliyor arkadaşlar. Beğeni geliyor bunlardan. Takip az geliyor da. Yani arkadaşlar böyle e, bu hesaba gelip de G T O kasabilirsiniz. Yani onu kastıracağız zaten bu gidişle. E, arkadaşlar kanalımız yeni. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.